Merhaba Televole.
Olaylar, olaylar, olaylar. Herhalde abi bileğimi kırdım. Ya kırdım ya çatlattım ya da başka bir şey oldu. Bugün abi ağırlık çalıştım. Ağırlık çalıştıktan sonra bisiklete bindim. Binmemle düşmem bir oldu. Bisikletin lastiği bir anda bir patladı. Bir düştüm abi bileğimin üstüne. Bileğim şu anda knockout. Oynatamıyorum. Bak kendi kendime şey yaptım böyle. Şöyle askıda kalsın diye. <laughs> Şu havlu var ya. Şunu yaptım abi. Buz tedavisi de yapıyorum da. Bilmiyorum, bakayım yarın hastaneye gideceğim. Parmağımı gerçi şöyle oynatabiliyorum ama ağrı var. İnşallah kırılmamıştır. Veyahut da çatlamamıştır. Olduysa alçı alacaklar. Alçı da bir ay. Bir ay böyle dolaşırız artık. Ay Allah'ım yarabbim. Görünmez kaza. Görünmez kaza. Şu şey var bak, bunu sürdüm şimdi. Şu var ya. Dur. Ulan elimi de döndüremiyorum ha. Dur. Neymiş bu? Naprusyon mu ne? O böyle şey oldu mu sürüyorsun. Onu şimdi sürdüm de. Şimdi jel buz vardı. Onda şey yaptım. Buz tedavisi uyguluyorum. Şimdi difrize attım. Biraz daha donsun. Tekrar şey yapacağım. Koyacağım. Bileğime. Ah, saat kaç abi? Saat 21.38. Bu gece uyku haram bize. Yarın gideceğiz artık hastaneye. Kırsalda yaşamak böyle bir şey işte kardeşim. Böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Hep hayat gırgır şamata değil. Görünmez kaza işte. Bisikletten sen düş. Tam elinin üstüne abi. Olacak iş mi? Gerçi eldivenlerim eldiven her şeyim var da. Herhalde bileğim şey oldu abi. Çatladı mı artık? İncildi mi? Ne oldu? Baksana. Böyle duruyoruz ya. <laughs> Allah ya. Dur şimdi şey yapacağım. Buz tedavisi uygulayacağım. Jel buzu koyacağım. Dur şuradan alayım da. Buzu geliyorum. Bir saniye. Geldim. Koydum şeyi, buzu. Ah, buz tedavisi. Ah, oynatamıyorum da abi. Hadi bakalım. Yarın hastaneye doğru <laughs> yol gözüktü. <laughs> Yarın Keşan yolu gözüktü. Kardeşim doğada yaşarsan böyle şeyler olur. Abi bisikletin lastiği patladı ya. Olacak iş mi? Çakıl da tabii. Tak diye attı beni. Attı abi, tak düştük. Ulan o kadar çocukluğumdan beri bisikletten düştük ettik de. Enteresan yani. Demek ki sağlam düştüm. Tam bileyim sakat düştüm yani. Hadi. Yarın görüşürüz. Yarın ola hayrola. İnşallah şişmez. Hadi görüşeceğiz. Günaydın.
Akşam uyuyamadım abi. Akşam sürekli şey yaptım. Buz tedavisi sabaha kadar. Bir de o şeyde şu kremi de sürdüm. Şimdi gidiyorum. Böyle şişmedi ama bilmiyorum artık. Bir röntgen çeksinler baksınlar. Sabaha kadar buz tedavisini yaptık. Şimdi hastaneye doğru gidiyorum. Bakalım <laughs> hastanede bizi neler bekliyor. Bu arada demeyi unuttum. Akşam yemek yapıyordum abi. Bir anda tüp bitti. Tüp bitti yine. Ulan ne çabuk bir sene oldu mu ya tüpü? Bakacağım. En son ne zaman almışım tüpü? Şimdi tüpü de alacağız da tüpü nasıl kaldıracağız abi? Bu kol işlemiyor. Kaldı böyle bu kol. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir baktım tüp bitti. Makarna yapıyordum. Ne yaptım abi? Kettle'da suyu kaynattım ben de. Ondan sonra bende küçük şey var ya, avcı tüpü. Avcı tüpünü açtım, onunla yaptım. Yedek abi. O her zaman karavanda olması lazım. Şimdi bugün tüp de alacağız. Acaba tüp kaç para oldu? <laughs> Habire fiyatlar değişiyor. Hadi bugün çok stresliyim. <laughs> Hadi görüşeceğiz. Karavanı park ettim buraya. Hastane otoparkı dolu. Çınar Otomobil'e park ettim. Yüksel Usta. Kol çatladı galiba. Vallahi. Bu işte görmüyor musun? Hangi taraf diyor.
Boş ver, iki tane var zaten. Ne yapacağım? Bir tane yedek var.
Ha?
Geçmiş olsun.
Gidiyorum şimdi.
Ne oldu abi, geçmiş olsun. Neyden?
Bisikletten düştüm.
Neyden?
Bisikletten.
Başka bir yerde sıkıntı yok değil mi?
Ya sen ne yapma biniyorsun bisiklete?
Ha?
Ne
Başka bir yerde sıkıntı yok değil
Dur
yapma biniyorsun?
mi?
ulan. Dur.
Ne yapma biniyorsun bisiklete?
Aman efendim.
Bisiklete ne yapma?
Bindik işte düştük. Arka lastiği inmiş bisikletin. Frene bir koydum. Tak diye attı.
Ayda.
Şeyin üstüne düştüm abi.
Geçmiş olsun be abi.
Aristos Karapalo Mantos.
Ne olacak şimdi?
Gidiyorum işte hastaneye.
Almasınlar alçıya.
Alırlar bilmiyorum, bir bakacağım.
Başka bir yerde sıkıntı yok değil mi?
Yok, duruyor onlar.
Diğer kolda.
Hastanede işler maşallah iyi ha. Geldik. Hanımefendi buyurun. Kolum kırıldı galiba. İlk önce ödemesini <laughs> yapayım. Durumum çok kötü hanımefendi. Dün gece hiç uyuyamadım.
Şimdi ortopedi doktorumuz sizi muayene eder.
Evet.
Gereken neyse yapar.
Şimdi ortopediyi beklerken hocama geldik. Hocam çocuk sağlığı hastalıkları. Hocam var mı kolumda acaba bir şey?
Evet. Ben parmaklara bakıyorum. Ortopedi bütün kola bakacak.
Öyle mi?
Parmaklarla ilgili bir sorun görünmüyor.
Yaşar mıyım hocam?
Parmaklardan bir şey olmaz.
<laughs>
Buzla krem yapmışım bol bol.
Evet.
Evet. Ne oldu?
Bisikletten düştüm.
Böyle düştün. O zaman şu bileği kontrol etmek lazım.
Evet.
Var mı şöyle ağrı?
Yok. Ah var.
Ya. <laughs> Ya.
Peki geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun. Fıtık mı? <laughs>
Fıtık değil de büyük büyük bir ihtimal eklemlerde sıkıntı var. Çatlak olabilir. O da büyük sorun.
Eyvah.
Vallahi.
Eyvah. Çatlaksa gittik.
Evet.
Break dans yapamayacağız o zaman hocam.
Yani böyle tam böyle düştüğünü düşünüyorum.
Tabii şöyle düştüm işte.
Evet. Bütün yükü bu ekleme verdin. O yüzden umarım sıkıntı olmaz.
İnşallah bakacağız. Sağ olun hocam.
Geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun. Hocam şimdi hocama geldik. Hocam bakıyor.
Şimdi bak, bu dokunduğum yer ağrıyor mu?
Ağrıdı.
Senin buna bastığında var.
Evet. Çok değil ama.
Senin sağ skafoid, buna bastığında ağrın var mı?
Yok.
Peki. Bunda, bu tarafında, burasında yok.
Yok. Yok.
Böyle yok.
Yok.
Rahat bırakalım. Böyle gerdirdiğimde var.
Hafif.
Peki neresi burası?
Bakayım.
Bak bu bastırdığım.
Şurası vuruyor böyle sanki.
Peki bu şiş yer?
Evet, oraya da şey yapıyor.
Orada yapıyor. Bak tekrar şuna basıyorum. Şuna bastım.
Orası var.
Senin sağ sınav bak hassasiyet. Sık bakalım. Sık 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 sık. İyice sık elimi sık sık. Acıyor mu?
Hafif.
Neresi? Nokta.
Şurası.
Peki. Bunun altına şimdi döndüm. Burası acıtıyor.
Hafif.
Tamam, onun filmini göreceğiz, konuşacağız. Orada el bileğinin içinde küçük küçük 8 tane kemik var. Bu kemiklerden bir tanesi skafoid kemiği dediğimiz kemik. Bunu kırık mı, çatlak mı ayırt etmemiz lazım. O nedenle senin eline detaylı bir filmini çekelim. MR'ını çekelim hatta. Ve varsa problem ona göre alçını yapalım. Neyse söyleyeyim, yolumuzu çizelim. Tamam. Tamam.
Olaylar, olaylar, olaylar. Şimdi <laughs> MR'dan çıktım. Hocamın yanına geldim. Hemşire hanım da burada. Sevgiler, saygı, hürmetler. Hocam yaşayacak mı kolum?
Kolun yaşayacak, iyi olacaksın ama el bileğinde skafoid kemiği dediğimiz bir kemik var.
Evet.
Bu kemiğin senin daha öncesinden kırılmış.
Eyvah.
Bu kemik kırılmış, ortasında bir kırığımız var. Şimdi bunun ameliyat olması lazım.
Anladım.
Ama şu anki bu yeni düşmeden kaynaklı ağrıyı gidermek maksatlı bir el bileği splinti dediğimiz bir bilek işaretlediğimizden.
Bilekleri. Şunu mu? Peki.
Bundan, evet.
Tamam, gideyim alayım bunu. Aldım eczaneden şeyi. Neyse bu. Ha? Adam doktor dedi, hoca ameliyat olacaksın dedi. Orası dedi kaynamamış dedi. Abi biz çocukluğumuzdan beri hep düşüyoruz zaten. O zamanında buz hokeyi oynuyorduk. Orada da buzda çok düştük. Bisikletten düştük, motosikletten düştük. Demek ki orası şey olmuş. Kaynamamış, kalmış. Ama bir çare bulacağım. Bir şimdi gideyim şeye. Bu şey <laughs> satanlar var ya, boyacılar. Oradan bir şey alayım, harç alayım. Oraya iğneyle harçlayayım arayı. Belki şey tıp ilerler, oraya bir şeyler bulunur. Şimdi ameliyat ameliyat olmam abi. Böyle takılacağım işte.
Gideyim bakayım şeye, tüfekçi, çiçekçiye gideyim. Bu arada şeyde değiştireceğiz tüpü. Onu söyledim ya tüp bitti diye. Söyledim. Abi bu şeye girdik ya MR'a. MR beynimi şey yaptı. Bitirdi. Bak çöp de burada. Çöpü aldık atacağız diye. Çöp de kaldı yanımızda. Şurada çöp kutusu var. Gideyim atayım onları da çöpe. Oradan gideyim de şunları çöpe atayım. Hadi daha tüp alacağız. Çiçekçiye gidelim. Tüfekçiye gidelim. Tüpü de bakalım nasıl şey yapacağız abi. Bu adam dedi ki bunu fazla kullanma dedi. Bunu zaten kullanma. <laughs> Hadi görüşeceğiz. Bu ne ya? Çiçekçi.
Sende de mi var?
Çatlattım kolu dün.
Yok canım.
Bisikletten düştüm ya. Şimdi hastaneye gittim. MR röntgen çektiler. Adam dedi ki ameliyat dedi. El cerrahi yapması lazım dedi. Valla.
Çatla.
Çatlak el cerrahı dedi baba.
Dayı çatla ameliyat olur mu be?
Şimdi bu
Kırık yani.
bir filmde şey var. Neydi o?
Bende de var bak, aynısından taktırdım ben de.
Ali Osman mıydı o filmdeki arkadaş?
Bak kaldıramıyorum abi. Dün gece hep buz yaptım.
Bak dayı.
Böyle düştüm abi bisikletten dün.
Buz lazımsa ben vereyim sana.
Kırılmış. Önceden de var şey.
Difrizin varsa muhafaza et.
Önceden de kırık varmış. Aynı yer yine diyor adam. El cerrahi yapar onu diyor, ameliyatı diyor.
Şimdi bilekten mi? Değil.
Bilek şuradan işte.
Oynak yeri mi? Değil.
Şurası işte. Şurada bir yer. Şöyle yapamıyoruz abi şu anda.
Şimdi ben sana söylüyorum, sen beni dinlemiyorsun, tamam mı?
Buyurun. Buyurun hocam.
Dinleyenlerimize, seyircilerimize karşı da ayıp olmasın.
Evet.
Ufaktan anlatayım sana. Nasıl diyeceğim? Sıkmakla bu daralmazmış, tamam mı? Onun için fazla bakma öyle. Chia tohumumuş, bilmem ne tohumumuş, spormuş. Bak gelin ben sana ne diyorum? Araba çarpar ölürsün yani. Mukadderatta varsa
Spor yapmayalım mı yani? Onu mu demek istiyorsun?
yap abi spor da yani, yok.
Ot gibi mi yaşayalım yani?
Ölme.
Kardeşim ölmekle onun ne alakası? Bu sporcu sakatlığı. Biz sporcuyuz beyefendi.
Chia tohumundan, chia tohumundan.
Çiçekçi bey.
Gel bakalım sana çay alayım.
Hadi al içelim.
Her şeye karşı olan bir filmde bir şey var. Bir arkadaş var. Neydi o?
Sinir sistemi bozuk. Ağrı kesici verdi doktor. İçmeyeceğim abi. Ağrı kesici içilmez.
O bir
Ağırmıyorsa ne yapma içeceksin abi?
Ağrıyor da ağrıyor dedi, ağrı kesici içilmez abi.
Ali Osman ne diyor Ali Osman?
Alo, buradan şurada et alsam, et koysam olur mu acaba?
Sen deri
Kaynar mı? Beyefendi kolum çatlamış, kırılmış bileğim.
Buyurun. Evet.
Doktor dedi ki et koyun dedi.
Kokal kemiği lazım.
Et koyun dedi, et.
Bizim buradaki etler olmaz.
Nasıl olmaz?
Mezbahadan olması lazım daha taze ve sıcakken.
Ha, eti sarın diyor kola. Bir hafta bekletin diyor.
Doğrudur.
Kaynar diyor kemik.
Doğru ama taze et olması lazım. Sıcak. Deri olması lazım.
Öyle mi?
Evet.
Var mı şey? Çorba var mı beyefendi?
Kemik olması lazım.
Kemik çorbası var mı?
Var.
Hadi verin içeyim bari.
Çorba yok. Kemik var. Siz alacaksınız, kaynatacaksınız.
Beyefendi onu uğraşamam ben. Nasıl şimdi tek kolla nasıl yapayım abi kemiği kaynatayım ya. Varsa içeyim.
Maalesef öyle bir hizmetimiz yok.
Ama böyle yapın abi. Koskoca kasapsınız.
İnşallah ilerleyen zamanlarda.
Açın bir tane çorba.
Benim bol bol kemik suyu çorba içmem lazım.
İlik çorbası.
İlik mi?
Evet.
Sen şanslı günündesin.
Paça.
Şanslı günündesin sen.
Niye?
O bir filmde vardı hani böyle kadınlar bir şey ısırıyor da şişim şanslı geldiği zaman şişle geçer diyordu ya. İlaç. Yani sen
İlik çorbası var arkada abi, sen Selim'e git oradan.
şişe karşı bir şeyler yapabilirsen geçer senin kolun.
Dur. Evet, tüp geldi. Siparişi verdik. Çiçekçi Bey söyledi, geldi abi.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne getirdiniz beyefendi tüp, bir bakabilir miyiz?
O tüp getirdik abisi.
Vay vay vay. Kaç para oldu beyefendi tüp?
Tabii. 320 lira abi.
Kaç?
320.
Ulan 320 mi?
Anacığım.
Bu nedir be abi?
Tabii.
Doğru mu 320 mi?
Doğru aynen.
Beyefendi bu ne ya?
LPG taktır arabaya.
Şoka uğradım. Şu anda şoktayım.
Tabii doğalgaz yapman lazım senin.
Ben böyle bir şey görmedim
Yanlış.
7 ay önceki de aynı 330 muydu o zaman?
ya.
Kaç liraydı?
Ne bileyim ha. O zaman 200 unuttum şimdi, ona bakmak lazım kaç paraydı diye.
Onu da söylemiştim. Kayıtlara bak bakalım.
Dur bir bakıp gelelim o zaman.
Tamam.
Tamam o zaman, hadi bakalım.
Dün gece yıkanıyorum. Spor yaptık abi. Yıkanırken bir anda abi şofben tak durdu. Error verdi. Bunda şey şofben var. Tüpte çalışan. Termatik mi tematik mi bilmem bir işte ismi var. Abi bir baktım orada bir kod çıktı. E1. Su oldu buz gibi. Allah Allah ulan bu ne olur ne olabilir? Abi ne olmuş biliyor musun? Tüp bitmiş. <laughs> Bak kahvemizi yapıyoruz da. Tüp bitmiş abi. Eyvah. Kim bilir tüp kaç para oldu bak. Tüpüm bitti, sinirlerim çok bozuk. Hemen tüpün fiyatını söyle bana.
300 oldu.
300 mü? Ya, peki yarım tüp? Hani yarısı yok mu? Yarısını alsanız başka yere doldursanız.
Verelim, patlarsın havaya uçarsın.
Bir tane tüp alacağız o zaman. Baktık geldik.
Tamam.
Geldik abi.
<laughs> Ay yavrum.
<laughs> Durun şimdi tüfekçi bey tutar mısınız şöyle şey çiçekçi bey.
Evet, tutayım.
Şurayı şimdi boşaltacağım. Beyefendi abi tüpü taksın diye.
Sen fazla zorlama kendini.
Allah'ım yarabbim ya.
Dur geçeyim istersen yardım edelim.
Yok yok sen şeye gerek yok ha, ben bunu
Dur bilmez. Dur bir dakika. Çok hassas bu haklısın.
Evet.
şurayı boşalttım zaten. Ne ararsam var abi. Baksana. Ah.
Rende mi?
Rende mende. Ne ararsan var.
Çıkardın mı? Geçsin mi Taner? Takabilecek mi?
Anasını sikeyim şuraya bak. Baba gel tak.
Haydi geleyim abi sen çık istersen.
Verin beyefendi. Ne oldu parkçı bey? Daha gitmeden para mı istiyorsunuz anlamadım yani ya. Bak bir tüp dünya parası olmuş. Çok stresliyim şu anda.
Çok mu?
Evet. 320.
320 lira olmuş abi tüp. Abi takıyor tüpü. 320 lira olmuş abi tüp. Beyefendi.
Normal ucuz ya.
Ucuz mu?
Kapayım mı tüpü?
Yok açık kalsın.
Üçten. Üçten açık kalsın tamam. Şu anda açık tamam.
Takı şey kaçak yok değil mi beyefendi?
Yok yok hiçbir şey yok. Sadece uçarsın havaya tamam giderken.
<laughs> Hadi çiçekçi verin, ben şimdi çekeceğim bankadan. Abi de kart yokmuş.
Benim de problem var, o da düşmüş bisikletten kırmış kolunu.
Evet şeyi kırdık abi. Kolu çatlattık. Kırdık mı çatladı mı ne oldu?
Kendine yok. 310 lira verdik abi, indirim yaptı bize.
Öyle mi?
Evet.
Kaç para?
310.
Tamam şimdi bankadan çeker veririm. Çiçekçi bey hemen şey yapmayın.
Problem yok iyi.
İyi ki bir 310 verdiniz çiçekçi bey yani. Nedir bu ya? Bir tane çorba morba ısmarlayın bana.
Dayı.
Çok stresliyim bugün.
Abi benim de parayla benim <coughs> işim yok zaten. Sıkıntı yok.
Al bir tane şuradan. Ya yeşil al ya beyazı al.
Ne yok?
Şundan.
<coughs> Bu ne bu abi?
Karanlıkta ona patlatıyorsun, yanıyor. Karanlıkta kaldın mı?
Benim zaten kendim karanlıkımda. Ne yapayım patlatayım?
Ay işte al işte. Allah korusun başına bir şey geldi mi kırıyorsun onu, yanıyor. Al. Şimdi kırma. Light stick o.
Abi. Bunları Keşan'a ilk ben getirdim buraya. İnanmayacaksın sen. Bende o balık oltası için olanı var dükkanda.
Kardeşim bunlar denizciler için, onlar balık oltası değil, bu hayvan gibi aydınlatıyor. Keşan aydınlatır onu kırdın mı? Onun özelliği o.
Benimki çadırı aydınlatıyordu.
Ama senin bu keşan aydınlatır. Durun şimdi şurayı şey yapacağım.
Keşan'ı aydınlatanını ilk defa görüyorum.
Yüklen de oraya, kır oraya, vur. O da kırılsın.
Bunu. Tüpü.
Durun şimdi şurayı toparlayayım.
Bu ne oluyor?
Stresliyim. O da tüp şey, o ne biliyor musun? Onu takıyorsun. Tüp dolu mu boş mu ona bakıyorsun.
Abi sistem ne kadar ilerlemiş. Biz tüpü elimize aldık mı boşalttık, kaç litre var içinde onu bile çözüyoruz.
Onun özelliği o. Bak dur.
Keşan'ın en eski tüpçüsü benim, biliyor musun?
Dur gel içeri. Gir, sileceğiz anasını satayım yine.
Ne yapayım içeride?
Gir. Karavan yine leş gibi oldu. Tut. Bak gel şimdi. Yaklaş. Bak şimdi. Görüyor musun? Bak bastım.
Görüyorum.
Bak yeşil. Gördün mü yeşili?
Yeşil ama o kadar.
Tamam yeşil diyor. Dolu diyor tüp yani. Bana bak.
Bir de kaç litre olduğunu söylese bari.
Onu söylemiyor. Buna bak dolu diyor. Öteki tüp gitti boş.
Anacığım dolu. Tamam.
Ben şimdi şunları bir toparlayayım. Tüpü taktık. Çiçekçiyle çorbacıya geldik.
Gel bakalım.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Gel.
Arkadan abicim hoş geldin.
Beyefendi nasılsınız?
Hoş geldin. İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız? Geçmiş olsun. Nasıl becerdin bu işi?
Bisikletten düştüm beyefendi.
Yani Adana'lara, Antalya'lara, her yere motosikletle gittim.
Kırılmış.
Burada bisikletten düştü.
Aynısını söyledim ben.
Doktor dedi ki şey iç dedi, kelle paça kaynar dedi.
Yani. Hemen, hemen, hemen.
Var mı beyefendi?
Olmaz mı? Olmaz mı efendim? Hem de hakiki paça çorbası var bende. Kelle eti, dil eti yok içinde beyefendi.
Hoş geldin, geçmiş olsun.
Bendeki hakiki paça.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çiçek...
Bu böyle gezerken hep çekiyor mu?
Kelle eti.
Hep çekiyor bu bizi.
Çekiyor.
Ha, benim sinirlerim bozulur ama öyle.
Neden?
Burnumun dibinde hep onu tutacak.
Olsun be, boş ver. Takma öyle şeyleri kafana.
Bir şey olmaz.
Geniş ol.
Vay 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 vay.
Hayatımız zaten kamera altında yani.
İçi az olabilir ama.
Aynen, aynen.
Sirke var değil mi sirke?
Sarımsaklı mı sade mi?
Sarımsak şimdi yemeyelim.
Suç yapıyorsun, mobeseler hemen geliyor buluyor seni.
Kokarız sonra.
Nerede olursan ol.
Tamam efendim,
Sirkeli olsun beyefendi benimki. Çiçekçininki sarımsaklı olsun.
Buyurun efendim. Sade sirkemiz istediğiniz kadar atabilirsiniz.
Gerçek sirke mi beyefendi?
Gerçek abicim. Tariş'in sirkesi.
Sirkenin sahtesi de mi var be abi?
Tariş'in sirkesi çok acıdır. Dikkat edin. Çekme biber.
Acı şey yapmaz.
Bir tat bakalım nasıl olacak.
Atilla abi sana da çorba mı vereyim?
Çorba ver bana da.
Tamam abi.
Oh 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 oh.
Süper.
Yalan.
Vay vay.
Şey.
Bu babaannemin yaptığı gibi hakiki paçadan sadece paça
Bak.
AKK ha babaannesi mi?
eti var içinde.
Ne paçası bu? Neyin hayvanın?
Dana. Dana paça.
Bak.
Kuzu paça ağır olduğu için herkes yiyemediği için danadan yapıyoruz.
Keçi paça yok mu beyefendi, keçi?
Keçileri abi sen kaçırmışsın elinden, ben ne yapayım? Yani.
Evet, çok güzel.
Yakalasaydık keçileri kesecektik.
Beyefendi biz hep biz keçi de şey yaparız. Keçi paçası daha iyi.
Atilla abi sarımsaklı sirke atayım mı sana?
At abi.
Acı iyidir. Kaynatır, kemiği kaynatır abi. Kemik kırık. Doktor dedi ameliyat dedi. Ben oraya bir şey bulacağım, bir çare.
Kimin? Ben şey yapıştırayım sana silikonla. Sıcak silikon ya da soğuk silikon. Saralım onu, çok güzel olur.
Benim kapatmıyor benim.
Kapatayım mı?
Beyefendi elinize sağlık.
Oh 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 oh.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yapmışsınız.
Teşekkür ederim efendim.
Çok çok güzel
Yine geleceğiz yakında.
Bekleriz. Her zaman için bekleriz.
yapmışım.
Hayır, için Çiçekçi Bey.
Tabii her zaman olduğu gibi.
Çorbacıdan tüfekçiye geldim. Tüfekçi Bey moralim çok bozuk.
Seni bekliyordum. Ne oldu eline?
Tüfekçi Bey.
Fenalık yaptın kesin sen.
Vallahi kırılmış. Bisikletten elleme ya.
Bir dakika be, bir dakika be abi. Bir dakika, bir şey olmaz. Ver bir dakika, elini ellemeyeceğim. Versene.
Elleme vallahi şeyden.
Ya dur, ne oldu?
Abi şey yaptım.
Çok sıkmışım bunu.
Hayır sıkmadım abi. Baksana bisikletten düştü, kırılmış. Elleme. Şiş zaten bak parmaklar. Görüyor musun?
Abi sen bu yaşta ne işin var bisiklet?
Biz sporcuyuz kardeşim. Ne yaşım var yani.
Ya bisikletle mi spor yapmak lazım? Git yürüyüş yap.
Yürüyüş de
Daha bisikleti değil zaten senin bisikletin.
dağ bisikleti benimki abi.
Nereden kırık, parmaktan mı?
Bilekten.
Ciddi misin sen?
Vallahi. Bilekten kırılmış abi.
Abi seni Allah korusun, kafanda mafanda bir şey var mı?
O da yok. Noksan o da. <laughs>
Ciddi mi, yok muydu?
Ha ne yok mu? Kafada bir şey yok abi. Şeyde var işte.
Ya elinin üstüne mi düştün sen?
Ha böyle düştüm işte şöyle.
Keçiler vardı, keçilere çarpmamak için düştün.
Keçi değil abi. Lastik patlamış bisikletin.
Allah Allah.
Patlayınca frene basınca gittik.
Gel ben sana ağrı kesici krem vereyim, gel.
Var bende, doktor verdi.
Ya doktorun verdiği kremi boş versen ben esas krem vereceğim sana, gel buraya.
Nasıl krem? Bakayım.
Bak bu da Almanya'dan ha, mükemmel bir krem bak.
Ne bu?
Bunu her türlü kırık, çatlak, ağrı, şişlik, burkulma.
Ha?
Deneyin bakayım, benim omzum ağrıyor.
Senin omuzuna kullandık.
Kullandık. Bir iyi geldi.
Evet. Vallahi çok iyi geliyor.
Ver sür o zaman.
Gel aç. Tut bakalım sürelim.
Elini dezenfekte et, öyle sür.
Ya dezenfekte ettim. Saçmalama, hiç şeyin kalmayacak.
Dezenfekte etmeden sürülmez.
Gel gel.
Dur.
Gel, bu kırıkları bile kaynatıyor. Gel.
Telefon çalıyor.
Oğlum bizde, biz hepsi var bizde. Dişi ağrıyan, kıçı başı ağrıyan, eli kırılan.
Alo. Buyurun Arda Bey.
Taner Bey.
Buyurun.
Bir fiyat teklifi vereceğim lastiklere. Okey dersen para hesapta.
Kaç para?
4'üne 5.
He?
4'üne 5.
4'üne 5 mi? Yok abi.
Yok satmıyoruz abi. Yok satılık abi bizde yok.
Satmıyoruz abi. Ne 4'ü 5 arası satayım? Lastik 4'ü 2, 4, 8
8.
Abi o kadar paramız var.
lira.
Niye öyle diyorsunuz ki anlamadım.
Beyefendi lastikler şey şu anda dur kolum kırıldı abi bir saniye.
Dur tedavi yapacağız kolunu dükkandayız.
Tabii. Kolum kırıldı abi, bisikletten düştüm.
Şeycide mi? Oltacıda mı yapıyorsun?
Hayır şimdi doktordan geldim de krem varmış şimdi. Sargıya açıyoruz, krem sürecek.
Olta.
Sağ ol, sağ ol abi.
Oltacı hem kol tamiri hem olta tamiri.
4 tanesi 2 tanesi 2000 liradan 8000 lira. Lastiklerin sıfırı 4500 TL.
4000 lira lastiklerin tanesi.
Alo.
Usta Taner abi biz de marangoz çırağı değiliz burada.
Kaç para?
4000 lira, 4000 liradan sana 4 tane hemen yazdırabilirim.
Evet. Bir haftadır eski.
Yok abi ne 4000'i ya?
Ben av avda tutuyorum balığı.
Al 2, 4, 8.
Mehmet'in orada.
Lan biz...
Abi 6,5.
Ay abi. Ah.
Geldim öyle işlerim vardı azıcık.
Neresi?
Sür şuraya.
Dur neresi ama tabii.
Şu anda çekim de yapıyoruz. Bak seni de çekiyoruz. <laughs> Yavaş sür bak şurası.
Sen beni.
Neresi tam? Burası mı?
Taner Bey son teklifin nedir?
Evet abi. 8.
Ya son teklifin diyor.
Yok be oraya yolum gelsem ne olacak oraya?
Önceki teklifin zaten 8'di.
Hep 8 zaten abi. Son teklifim şey söyle bakayım.
Hep 8.
Zaten jantları şey yapacağız.
Neresi?
250 daha alma be.
Jantları vermiyorum zaten.
Doğrudur. Sen ne yapıyorsun işlerin nasıl?
Jantlar benim.
Jantlar senin olsun abi. Koyun çene yaparsın onu.
Son şey kaç para diyoruz?
İşlerin nasıl?
7850 mi?
7750, 250 daha almayacağız.
İyiyiz.
7000
Mehmet abi sağ ol. Allah razı olsun be.
Vallahi hayat yok reis daha balık hiç.
7750.
Abi ama gördüm ben lastikler sıfır ayarında be abi.
Biliyor ya, gördü o.
Ya bugün çok sert, bugün çok sert.
Sıfır ayarında ama 5 sene lastik veriyor Mehmet abi.
Abi ne?
Fark etmez.
5 senelik bana yalan söylemiş o zaman.
Yalan söylüyor tabii. Ben ona 3 sene oldu dedim.
Tamam 500 alma, 500 alma, yabancı değil. 500 almasın.
O yavaş sür onu.
Dur abi geçecek.
Abi 6 lira son teklif.
Aa!
Demek ki onlar varsa levrek
Bir dakika abi dur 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 dur.
Yok yok satma, 6'ya satmayız abi. Ne bu 6'ya?
onlar varsa balık kalmıyor.
Kalsın.
Yok be yaparız bir şeyler. Dur şimdi kolu ağrıyor. Acısı var acısı.
Tamam.
Acısı var şimdi acısı.
Hadi görüşürüz.
Abi.
Şaşırdı ne yapacağını bilmiyor.
Burada orada hem video alıyor.
Abicim.
Beyefendi bak şurası.
Bu biraz yakacak.
Kırık olan yer burası.
Ya abi sen üstünü gösteriyorsun ben habire bu.
Ay altın abi telefonda bir telefonda onu konuşuyoruz. Pazarlık yapıyoruz, bir şey yapıyoruz.
Satma lastikleri sen gene be. Allah Allah. Lazım olur belki. Eski mi lastikler?
Yeni.
Yeni mi? Yeni sever mi abi? Bir tanesi 4000 lira sen yarı fiyatına veriyorsun ya.
Tabii.
Biraz pazarlık yap. Benim gibi ol biraz ya. Allah Allah. Değil mi? Bak iyi gelecek şimdi. Yakacak biraz ama.
Tamam ya dur şeyimi takayım.
Yakıyor mu şu anda?
Geldi işte. Geldi. Çılgın levrekçi geldi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Neye gidin Cugul'den alın levreğinizi mevreğinizi siz ne gidiyorsunuz koşuyorsunuz levrek peşinde ya.
Beyefendi görüntü gitti mi?
Yok yok, sağlam devam.
Gitmez.
Beyefendi bunu da sık dedi adam.
Sık onu da. Heh.
Bunu da böyle mi?
Onu da öyle sıkacağız.
Şöyle. Böyle mi lan bu?
Öyle öyle. Heh.
Yok ters yaptık böyle.
Ters yaptın tabii ya sen.
İyice de sıkayım ki.
Fazla sıkma, şey olmasın, kan akışı. Bak yakacak biraz, bu krem yakar ama çok iyi gelecek.
Tamam ver koyayım bunu karavana.
Ya karavana niye koyacağım, bir tane var.
<laughs> Ya ben böyle bir adam görmedim. Ver bari.
Oğlum gel her gün gel süreyim.
Ne bu ya? 40 kilometre buraya mı geleceğim?
Bir hafta gider bu. <laughs> Bir hafta gider. Vallahi çok iyi gelecek ha. Ama çatlak falan varsa
Tamam. Çatlak var abi. Çatlak şey yapmaz ki bu.
o zaman alçıya aldır abi.
Çatlak var. İşte alçıya aldır böyle. Kaynayacak böyle bu. Ameliyat diyor adam, sen alçıya aldır diyorsun abi.
Ameliyat olma abi, ne ameliyatı ya?
Olmayacağım abi, o kaynar.
Her kırık çatla ameliyat olsak tamam.
Şimdi kemik suyu çorbası içtim. Kaynar o.
Kimden? Selim'den mi çorbasından?
<laughs> Ona da borcum varmış.
<laughs>
Ver parasını adama.
Ne borcum var?
Tüfekçi dedi abi 500 lira borcu var dedi. Ayıp dedi, versin dedi.
Biriktiriyoruz hafta sonu. Ayda bir. Hadi yıkayayım ellerimi.
Efendim karavandayım. Uzun kuma geldim. Baksana hava kötü. Hava kötü. Ben yine şey yaptım. Buz tedavisi uyguluyorum. Doktor dedi buz tedavisine devam et dedi. Ama bir şey koy dedi. Direkt buzu koyma dedi. Cildin tahriş olmasın. Olsun abi şimdi uğraşamam. Baksana jel buz zaten. Bu bir şey olmaz herhalde. O tüfekçinin verdiği şey de sürdü ya elime. Ne yaktı be kardeşim? Elim şişti ya. Baksana parmaklarım şişti abi. Neyse o. Gittik sürdük onu. Hadi bakalım. Şimdi bekleyeceğim. Birkaç hafta geçsin. O şeyi çıkarttım da takacağım yine. Bakacağım bileğim nasıl, ne yapıyor, ne ediyor. Ona göre alacağız şeyimizi. Ameliyat da hiç olmak istemiyorum abi. Kaynar belki ya. Kemik yiyeceğim. <laughs> Yiyeceğim. Kemik yiyeceğim, kemik. Köpek gibi kemik yiyeceğim. Katır kutur katır kutur. Bol bol ilik içeyim belki kaynar oraya. Veyahut da oraya ilik suyu dökeyim tam kolumun oraya, <laughs> bileğimin oraya. <laughs> Ulan spor da yapamayacağız ha. Yapacağız da ağırlık kaldıramayacağız şimdi. Tam yaza hazırlandık, görüyorsun değil mi? Nereden bindim şu bisiklete bak, suç aleti orada. Görüyor musun? Suç aleti orada. Cezalı o. Ona ceza verdim. Kırmızı kart, kadro dışı o. Onu kadro dışı bıraktım. Kadro dışı. Hadi görüşeceğiz. Çok yakında. <laughs> Arrivederci, ci vediamo.